Dım dım dım. Evet arkadaşlar, bugün konser yapacağımız yere geldik şimdi. Bugün Perşembe günümüz. Şimdi burada kermesi gösteriyorum ilk önce, sonra konserimizi zaten çekeceğiz. Şimdi etraf çok kalabalık, beni duyamıyor olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu Bilsem Şenliği olduğu için ilk önce neler varmış rafları tek tek geziyoruz. Burada böyle bir şey güzel. Güzel bakın. Çok kalabalık olduğu için biraz zor çekiyorum arkadaşlar. Sonra ben asılını da yayınlayacağım. Şu anda arkadan gelen seslerle falan bayağı bir şey var yani. Burada arkadaşlar bu konser Mezitli'de oluyor. Neredeyiz şu anda sorarsanız buraya herkes bilir. Bakın bunlar gerçek.
Ben oynayacağım.
Şimdi böyle çekiyoruz. Bir saniye. Çek. İşte burada bayağı kalabalık olduğu için ve arkadaşlar başarılar diliyorum size konserlerinizde. Burada böyle oyuncak mıdır nedir bir şeyler falan var. Şimdi buradan böyle güzel gidiyor. Alkış. Aralardan geçiyorum. Şimdi yani şuralarda şu anki başkalar yapıyor bunu, biz değil. Bakın burada gördüğünüz gibi. Şimdi annem nerede? Dön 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 dön. Heh. Oh. Güzel. Bayağı büyük bir yer. Şöyle. Anne baba sizi bir yere götüreceğim. Gelin. Evet gidiyoruz. Çok kalabalık arkadaşlar. Videonun devamını zaten konsere çekeceğim. Şimdi sadece annem ve babamı bir yere götürüyorum. Bekleyin şurada bekleyeceğim. Ha, gelin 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 gelin. Gel gel. Yeniden çekiyorum. Uzun olabilir ama benim beklediğim an başka bir Hızlı gidin. Hadi gelin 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 gelin. Şimdi evet, burada bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi burada kapatıyorum. Bayağı bir çektik. Sonraki şeyimi konserde falan çekerim. Yemek yerken falan en sonunda çekerim. Bay bay.